Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, bugün namaz ve salat üzerinde çok kısa bir okuma yapalım istiyorum hep beraber. Çünkü gerçekten canlarla konuşurken zaman zaman halen daha bu konuyla ilgili tereddütler ve oturmayan şeyler var. O yüzden kısa bir okuma yapalım hep beraber. Canlar, namaz kelimesi Kur'an'da hiçbir şekilde geçmez. Namaz kılmak ifadesi hiçbir şekilde yer almaz. Namaz zaten Farsça bir kelime ve özellikle de ateşe tapan mecusilerin ateş önünde eğilmesi anlamında kullanılmıştır namaz kelimesi. Ve Kur'an'da salat şeklinde geçer. Ve salat kelimesi kelime olarak mecusilerin namaz kelimesini yükledikleri anlamdan çok farklı. Bizde ikametüs salat şeklinde geçiyor. Peki ne demek ikametüs salat? Ne kadar bu canlar şu an kullandığımız dile namaz kılmak olarak çevrilmişse de aslında salat dua ve yönelişi gerçekleştirmek anlamında kullanılır. Salat yöneliştir yani. Salatın namaz kılmak olarak dilimize yerleşmiş olması zamanla salatın da aslında namaz gibi şekilci bir mantıkla algılanmasına sebep olmuş. Belki de bu bile isteye planlı bir şekilde yapılmış ve sokulmuş İslamiyet'e. Adı İslam olan dinimiz, yani sonunda bizi teslimiyete ulaştırması gereken tüm bilgiler ve uygulamalar namaz kılma ifadesi içerisinde bir şekilde bastırılmış ve mana olarak yok olmuştur. Elbette salatın, yani ikame olunan salatın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz bir şekli yanı var. Fakat bu mecusilerin namaz kılma ifadesiyle özdeşleştirildiği için canlar, gerek şekliyle gerek manasıyla Allah alem gerçek anlamından ve gayesinden çok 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 uzağa düşmüş. Ve sadece tapınılan, ötede bir yerde olan bir varlık önünde eğilmek anlamında bir şekle dönüştürülmüş. Kendimden örnek verebilirim. İlk namaz kılmaya başladığım zamanlarda, yeni yeni böyle uyanışlar yaşadığım zamanlarda secdede çok gözyaşı dökerdim. Riya olmasın, gerçek ama öyle bir şirk içindeydim ki inanılmaz yani. Allah yukarıdan bir yerden bana bakıyordu ve ben aciz kul olarak bulunduğum yerden, evet bir yerim vardı benim de ve bulunduğum bir yerde orası. Oradan yalvara yakara günahlarımı ağlardım. Tepeden beni izleyen bir Allah vardı. Kısacası sonuna kadar ikilik içindeydim, şirk içindeydim ve bir varlığa tapınıyordum gerçekten de. Ve maalesef bugün namaz işte bu hale dönüştürülmüş. Yani aslında anlamından oldukça uzağa düşmüş.
Ve şekli yanıyla birlikte Allah alem ötedeki bir Allah'a ya da Allah adıyla etiketlenerek her birimin kendi tanrısına aslında tapındığı bir ritüel haline dönmüş. Zaten canlar Kur'an-ı Kerim'de ikame olunan salatın dua ve yöneliş kısmı yani anlamı ve ruhu çok ayrıntılı olarak tarif ediliyor. Birçok birçok sure ve ayette. Ama şekli kısmı olan eğilip kalkma hakkında bütünüyle bir tarif yok. Sadece belli ayetlerde rükudan, belli ayetlerde secdeden bahseder. Bunlar da aslında ikame olunan salatın yani yönelişin manası ve ruhuyla ilgili anlatımlar. Ancak şu bir gerçek. İslamiyet yani teslimiyet dini olan bu dini bize açıklayan Allah'ın Resulüdür. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Dolayısıyla da onun salatla ilgili şekli tarifinin önemi çok büyük. O tarifi Efendimiz'e yapan kim? Cebrail aleyhisselam. Bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. O halde Kur'an-ı Kerim'de neden sadece anlamına dikkat çekilmiş? Yani daha çok anlamına dikkat çekilmiş. Şekli olarak rükûdan secdeden bahsetse de. Asıl burada bize ikame olunan salatla manaya yani işin ruhuna dikkat çekmek için özellikle şekli yanı üzerinde durulmamış. Belki de beşeri yanıyla insanın Allah alem salatı çok kolay bir şekilde ötedeki bir ilaha tapınma şekline dönüştüreceğini Allah-u Teala biliyordu da o yüzden. O sebeple de şekli yanını açıklamayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bırakmış ve Kur'an-ı Kerim'de de özellikle mana boyutuna dikkat çekmiş. Ve salatı ikame ederken şekli olarak, duruş olarak yapmamız gereken tüm hareketleri bize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildirmiş. İşin bu yönü çok önemli. Her zaman söylediğimiz gibi bedenleriniz ruhlarınızdır, ruhlarınız bedenlerinizdir demiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu çok önemlidir. Eğer ben bu bedenimle, zan bedenimle, aitlik ve sahiplikle tutunduğum bu bedenle inşallah böyle tutunmaktan, böyle bakmaktan vazgeçeriz. Ve bu alemde ben bir şekilde bu bedenle, bu beden aracılığıyla bu alemde bir tanık durumundaysam, buranın kurallarına tabiysem, yani sünnetullah yasaları içerisinde işleyen bir sisteme tabiysem, o zaman benim bu bedenle de Allah alem salatın şekli yönüne kesinlikle riayet etmem lazım ki içerisinde çok fazla sır var. Bundan daha önceki videolarımızda zaten bahsetmiştik. Ama öncelikle bize ilk başta tabii ki namazın şekli yönü anlatılır ve biz de namazı kılarız. Ama inşallah sonrasında namazın kılınacak bir şey değil, aslında salatın ikame olunacak bir ibadet olduğunu, bir yöneliş olduğunu fark ederiz. Ve şu hiçbir zaman unutulmamalı ki Allah-u Teala kıble olarak döndüğümüz ve tek noktaya odaklandığımız o yerde değil, Aslında her yerde her zerrede daim ve kaim ve kayyum olansa ve gerçekte hiçbir şekilde onun manasına eremediğimiz bir şekilde yaptığımız yatıp kalkma ayinlerimize ve bu ritüele ihtiyacı yok. Salatın, yani ikame olunan salatın getirisine ihtiyacı olan tamamıyla bizleriz canlar. O yüzden salatlarımızda daha önceki videolarımızda bahsettik. Allah rızası için diyoruz ya. <laughs> Aslında şöyle dememiz lazım. Allah'ım senden razı olmam için. Ne olur Allah'ım bu salatın, bu yönelişimi benim kabul ve makbul eyle ki ben şu beden zannından, bu benim bakışından, cüz'i irade, cüz'i akıl varlığı zannından ben inşallah kurtarayım kendimi ve dolayısıyla da yakin, yani fakr hali bende açığa çıksın dememiz lazım. Çünkü Allah zaten halk ettiği her birimden razıdır sonuna kadar. Razı olmayanlar bizleriz. Lütfen o yüzden artık salatta, yani yönelişlerdeki niyetlerimize çok dikkat edelim ve tefekkür ederek inşallah niyetimizi yapalım. Zaten canlar, salatın şekli yönünü Allah alem bazı reiki üstadları değerlendirmişler ve demişler ki hayretler içerisinde salat esnasında yere temas eden noktaların özel seçilmiş noktalar olduğu ve her birinin beden üzerindeki kritik akupunktur noktaları olduğunu hayretle görmüşler ve bunu ifade etmişler. Ve bu akupunktur noktaları süptil enerji bedenimizdeki enerji akımlarının kesiştiği çok önemli noktalarmış aslında. Ve zaten dikkat ederseniz canlar, bu şekli yanını Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme öğreten kim? Arştan itibaren tüm ufku kaplayan Cebrail isimli meleke. Kısacası yere temas eden o noktalarla birlikte bir topraklanma meydana geliyor ve dolayısıyla da bünyede biriken negatif enerjiyi toprağa temas ettiğimiz yerle birlikte verip pozitif enerjiyi yeniden alarak Allah alem bedenimizi, alemimizi biz şarj etmiş oluyoruz. Ve az önce ifade ettiğimiz gibi zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat esnasında, yani dua ve yönelişimiz sırasında bedensel açıdan nasıl bir duruş içinde olmamız gerektiğini Cebrail aleyhisselam öğretmiş. Kısacası en faydalı duruşu her şeyin bilgisine vakıf olarak yaratılan o melek, yani tüm ufku kaplayan Cebrail isimli meleke bilir tabii ki. Hiçbir şekilde salatın ne şeklinde ne de batini olarak manasında hiçbir şekilde ötedeki bir ilaha tapınma mantığı yok.
Ve bir yönüyle de canlar, rükuda ve secde hareketlerinde dikkat edecek olursak öncelikle rükû yapıyoruz, belli bir miktar eğiliyoruz. Daha sonra da secde yapıyoruz, dikkat edelim. Ne oluyor? Yavaş yavaş kan beyne doğru gidiyor ve kanın ulaştığı bölgelerde enerji yani oksijen ve beraberinde protein ve biyokimyasallar açığa çıkıyor. Yani o noktaya doğru bir odaklanma ve birikim söz konusu oluyor. Ve böylelikle de Allah alem beyin ekstra enerjilerle beslenirken tam da o esnada tüm yöneliş, tüm dua, tüm niyet Allah alem makbul ve kabul olma noktasına geliyor. Zaten biz nasıl ifade etmiştik? Dualarının en çok kabul olduğu yer neresiydi? Secde haliydi. Bu bir anlamda mana olarak değerlendirildiğinde birimin kendi varlığının, enaniyetinin, enesinin Allah alem aradan çıktığı ve sen çık aradan kalsın yaradan hükmünün açığa çıktığı o manayla birimin yönelişini yaptığı takdirde hani mazlumun ettiği beddua ya da dua kabul olur şeklinde ifade edilir ya, o noktada siz arada olmadığınızda zaten tüm duanız kabul olur. Bu işin mana yönü ama şekli yönüyle de değerlendirdiğimiz zaman rükûyla ve neticesinde gerçekleşen secdeyle Allah alem kan vücutta beyne doğru bir akış oluşturuyor ve dolayısıyla da beyinde ekstra bir enerji ve faaliyet açığa çıkıyor. Dolayısıyla da o şekli pozisyonda edilen dua ve yönelişler Allah alem kabul ve makbul oluyor diyerek sohbetimizi inşallah bitirmek istiyorum. İnşallah faydalı bir sohbet olmuştur. İnşallah canlar istifade ederler ve inşallah namaz kılma noktasından ikame olunan salat noktasına inşallah geçebilirler. Sadakallahu lezim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.